Arkadaşlar 650 kupada girelim bir çift hesaplaşma. Arkadaşlar bakıyorum da videolarıma abone ve like atmıyorsunuz ve az da izliyorsunuz. Yani aslında kanalıma girip baksanız güzel videolarım var. Bak, gerçekten güzel videolarım var. Neyse. Bir şey atmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. İyi bir Colt oyuncusu sayılmam. Uzaklaştırması iyi oldu bizden. Aga ben ekvak değilim. Aferin. Bu arada Tomar 753 benim kuzenim. Söyleyesim geldi. Tomar kendisi ana hesabında 1000 kupa bibi yaptı. Ultiye gerek yoktu lan. Uy, 600 spike. Kaç hocam kaç. Tamam, şu Max'e şey yapabiliriz. Şimdi Colt Tufa. Nice, nice kill bro. Yes. Uy, uy, dodge'ları kes man. Dodge'ları kes bro. Lan bizimki öldü mü? Oğlum orada büyük çatışma var. Dodge. Aga ben bu Spike'ı pek dodge'layabilir miyim bilmiyorum. Aa, Spike git. Git. Hadi lan. Alamaz ki. Yapacağı bir şey yok adamın. Neyse arkadaşlar, videoma abone olmayı ve like attıysanız böyle konuşarak da içerikler çekebilirim arkadaşlar. Yani böyle konuşarak videolar. Hepinize sonradan görüşürüz. Bay bay.